I remember that weekend when my best friend caught you creeping. You blamed it all on the alcohol.
Motobike fuarında motorlara dair aslında her şey var. Bakın burada minyatür bir
Minyatür değil bu.
motor var ve bu motorlar aslında amatörler için üretilen motor.
Amatörler için değil, profesyoneller için yalnız.
Ara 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 dolu kalbim yara başa.
Babanın yolu mu lan? Allah Allah. Ne diyorsun lan sen? Yakarım lan. Yakarım lan sizi ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Bir insan gördüklerinde belki daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Git buradan.
Sus lan. Sen benim abimle nasıl konuşuyorsun ha?
Git buradan.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam.
Abi böyle bir şey olmaz. Bak pakete getirdim. Adam botla almaya geliyor lan tekneye. Ananı sikeyim hayat ya. Kaçıncı seviye amına koyayım ya.
You can stand under my umbrella. Ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella.
O çıkatte moriko, vikiri vikki moriko. Ne oldu lan?
وبص الحركة دي، اوعى يا ابن النار يا دي الجامدة، اسمع يا عيني.
Öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam.
Grace'e Dragon Master Grace olur mu?
Char A D ama nasıl olabilir ki yani? Ne yapacak A P'yi götüre?
Ulan benim tek kolum yok. Bağcımı bağlayamıyorum. Adam çok mutlu. Niye mutlusun?
Ne mutlusu ya? Götüm kaşınıyor.
Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum.
Ben de şimdi çilekli pasta aldım geldim. Şey, Minecraft girecek miyiz? Bir, bir dakika bekler misin?
O kapıyı kapat var ya, senin belanı sikerim çocuk gibi.
Tamam, şey açıyorum sunucuyu şimdi. Gelirsin.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight.
Wait, I'm just wondering. Can we, do you want a kiss?
No, I'm okay.
You're okay? Wait, how can I?
What the hell kind of book is this?
Kim bilir neler neler geçti başından. Kimse böyle yalnız olamaz.
Something in the way. Something in the way. Yeah.
Salak bir kuştu. Çok zekiydi salak dediğim. Yani kuş tavuk gibi davranıyordu ama. Muhabbet kuşu. Muhab deprem oluyor. Onunu s**eyim. Onunu s**eyim. Onunu s**eyim. Biram döküldü orospu. Ananı s**eyim ya. Biramı döktü ya.
Çaylak yarışçıyı sezon başında kimse tanımıyordu. Ama şimdi onu tanımayan yok.
Sing with now, sing for the year, sing for the left, sing for the tear. Sing with now, just for today, maybe tomorrow you love and take away.
Abi ders çalışacağım, yayın açtım. Ya arkadaşlar.
Ders çalışmak, sekiz on altı işe gitmek yalnızca zayıfların yapacağı bir şeydir. Canın döner çekti ve döner alacak paran yok mu? Dönerci aç, dönerci aç, dönerci aç.
You know, excuses for weak people, excuses for broke people, excuses for suckers, excuses for people that don't have no destination, no dreams.
Adam doğru söylüyor.
Annesi Ayşe Çetin, neredesin? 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 Muhammed Ali ağlıyor. Hey! Rahat ol. Annen gelecek. Biraz sonra aha geldi. Dur yavaş. Neredesin annesi, sen neredesin? Nasıl bıraktın bu çocuğu buraya? Bırakmadım diyorsun ama ağlıyor deminden beri burada.
Burn, burn, we gonna let it burn, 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 gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. We don't wanna leave, no, we just wanna be right now, right, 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 right now. And what we see is everybody's on the floor acting crazy, getting loco.